Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir adet 1.2 8 valf aracımız geldi. Neden 1.2 8 valf bu dükkanın önünde? Aracı alan arkadaş 16 valf diye almış. O şekilde biliyormuş. Yani kandırılmamanız için kısa bir video çekeceğim. Bu motoru görürseniz bu motor 8 valf arkadaşlar. Yani 4 nokta enjeksiyonlu, gördüğünüz gibi her bir silindirin başına enjektör var. LPG'de aynı şekilde 4 tane enjektörümüz var. Ama bu araç gördüğünüz gibi 8 valf. Bunun motor kodunu da isterseniz tek tek yazar söyleriz. Ruhsatı versene bana. Ruhsatı göstermeden şöyle kenardan okutalım. 188 A4000 ile başlıyorsa görsellerde aratıp bunun 8 valf olduğunu emin olduktan sonra alıp almayacağınıza karar verebilirsiniz. Arkadaş geldi, biraz canı yandı. Duruma göre iade etme durumu var değil mi?
Evet.
Evet, hayırlısı olsun. Biz uyarımızı yaptık. Artık gerisi onda. Yani arkadaşlar aracın 8 valf olması, 16 valf olması ne kadar önemli? Bu size kalmış. Kimisi 16 valf tercih ediyor, kimisi 8 valf tercih ediyor. Ama burada önemli olan aracı 16 valf diye satmak arkadaşlar. Bu gerçekten ayıp bir şey. Yanılmamanız için kısa bir video yapalım dedim. Arkadaş da ricamı kabul etti. Bu şekilde kısa bir video yaptık. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.